Arkadaşlar merhaba. Bugünkü kitabımız Füruğ Ferruhzad imzalı Yeryüzü Ayetleri. yedinci baskısını yapmış ve Demavent yayınlarından çıkmış bir kitap. Çevirisini ise Profesör Doktor Ali Güzelyüz yapmış. Bir seçme şiirler kitabı. Füruğ Ferruhzad'ın şu fotoğrafına bakmanızı istiyorum. Çok güzel duruyor. Sonrasında aynı fotoğraf kitabın son kapağında da bu şekilde görünüyor. Şimdi kitabın arka kapağındaki yazıyla başlayalım. Yeryüzü Ayetleri Füruğ Ferruhzad'ın edebi bağımsızlığını kazandıktan sonra kaleme aldığı son iki kitabından seçilen şiirlerden oluşmaktadır. İlk üç şiir kitabının yayınlanmasından sonra çağdaş şair ve yazarlarla yakınlık kurup dostlarının edebi çevresinden etkilenen Füruğ'un düşünce hayatında da önemli değişiklikler olmuştur. Bu değişiklikler sonucu kaleme aldığı